Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Biliyorsunuz sosyal bilgiler dersine nasıl çalışabileceğinize dair önceki buluşmamızda sizlere bir takım yöntemler aktarmaya başladım. İlk taktik umarım işinize yaramıştır. Hatırlarsanız her şeyin önce inanmakla başladığını anlatan küçük bir uygulama yapmıştık hep birlikte. Bugün ise sosyal bilgiler dersinin akılda kalıcılığını artırmak amacıyla bir diğer yöntemi anlatacağım sizlere. Ben kendi sınıflarımda bazen özellikle bir konuyu ilk kez anlattığımda öğrencilerimin dikkatini çekmek için, bazen de çocukların her yıl ön yargılı yaklaşıp karmaşık olarak gördüğü konularda uyguluyorum. Daha doğrusu uygulatıyorum bu yöntemi. Sonrasında hepsi "Aa, ne kadar da kolaymış öğretmenim" diyorlar mutlaka. Ne mi yapıyoruz? Çok basit bir uygulama. Hepiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şiir yazıyoruz. Evet evet, doğru duydunuz. İlgili konuya dair şiirler yazdırıyorum öğrencilerime. Böylece hem konuyu şiire aktarmak için mutlaka okumak zorunda kalıyorlar, hem de şiirsel bir kafiye oluşturmak için sık sık bu okuduklarını tekrar ediyorlar. Ayrıca kendi yaratıcılıklarını kullanarak şiirin dizelerini oluşturdukları için konuyu bir daha asla unutmuyorlar. İşte bu sebeple sizler de sosyal bilgiler dersinde örneğin en çok takıldığınızı düşündüğünüz konularda bunu yapabilir. O konuyla ilgili soru geldiğinde bu şiirin dizelerini aklınıza getirebilirsiniz. İnanın tecrübe ile sabit, çok işe yarayacak. Hadi gelin o zaman bu şiirlerden iki tanesini paylaşayım sizlerle. Mutlaka bilirsiniz. Büyük ölçekli ve küçük ölçekli haritaların özellikleri zaman zaman birbirine çok karıştırılır. Ama şimdi okuyacağım gibi şiir dizelerine dökerseniz bu özellikleri, hadi bir daha unutun da göreyim. Yahu yok, her şeyi de şiire çevirmeyin. En karmaşık konuları dedik yahu. Vallahi bir belertirim gözlerimi buradan size, görürsünüz gününüzü. Tamam tamam, korkmayın, hemen belertmeyeceğim. Tabii bir de okurken olabildiğince ahenkli ya da mizansel okursanız bilinçaltınıza tamamen kodlamış olursunuz dizeleri. Sonra ilgili konuya dair bir soru karşınıza çıktığında bir bakmışsınız ki farkında olmadan bu dizeler bir bir dökülüvermiş ya da geçivermiş beyninizden. Hadi gelin o zaman artık o çok ormantik, pardon pardon, romantik şiirimizi okuyalım. Büyük ölçekli haritalar. Büyük ölçek benim adım. İsmime aldanmayın sakın. Küçüktür paydamdaki rakamım, yani azdır küçültme oranım. İşte bu sebepten fazladır ayrıntım. Aslında dar alanları göstermek benim olayım. Aynı düzlemde küçük ölçekliye göre çok daha fazla yer kaplarım. Küçük ölçekli haritalar. Paydamda görürsün çokça sıfırlar. İsmim küçük olsa da anlar beni tanıyanlar. Paydamda büyüdükçe bu rakamlar, küçültme oranım daha bir artar. Böylece azalsa da gösterdiğim ayrıntılar, görürsün bende daha geniş alanlar.